Üfle. Üfle. Üfle soğusun hadi. Kanalımıza abone olacaklarmış hadi. Üfle acık. Ecük üfle kızım hadi. Kanalımıza abone olacaklarmış bizim artık. Abone izleme desteği de vereceklermiş. Hadi Ecük üfle de çayım soğusun hadi. Üf yap hadi. Üf yap. Yap. Ecük küderle bakın. Keşkülle keşkülle hadi. Karıştır çayımı. Ecük yap.
Onu çekirdek de alsana çayın yanına.
Ecük fufla bakın.
Baba
Hadi soğusun ben içeceğim onu. Hadi yap. Masalcığım. Yap. Şöyle yapıyoruz hadi. Böyle yapıyoruz ya bak. Yap bakalım hadi. Hadi. Sen en çok yapardın ya hadi. Üfle de soğusun çayım hadi ben çay içeceğim. Yap bakalım. Üfle. Hadi babana çay hazırla. Hadi ben mama yiyeceğim hadi masalcığım. Hadi.
Gel Masal İkra.
Hayır. Yap. Üflecik. Üfle kızım hadi. Şş, masalcığım. Üfler misin Ecük? Hadi. Yap hadi Niloyacığım hadi. Masal İkra. Hadi biraz. Hı hı. Hadi. Hadi 40 milyon baloncuk hadi. Deli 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 yap bakayım hadi. Hadi. Deli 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 yap bakalım. Masalcığım. Deli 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 deli. Deli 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 deli. Yavaş dökeceksin. Hadi deli deli yap bakayım. Deli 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 deli. Hadi. Hayır çakmakla oynama. Hadi deli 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 yap bakayım Masal. Deli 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 yap. Hadi. Çayımı soğut. Çayımı soğut hadi. İş verdim sana. Çayımı soğutur musun? Cız cız. Hayır. İçine sokma parmağımı. Çayı tatoniz etme. Yap bakalım. Hadi.
Hadi. Hadi yap bakayım. Deli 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 deli. Hadi. Hayır. Şş, onu bırak. Hayır. Hayır. Sen yemek masasının üzerinde ne işin var kızım? Bana bir söyler misin? Hadi keşkülle birazcık. Keşkülle, keşkülle, keşkülle. Hah, tamam. Ecük ben içeyim dur. Dur Ecük ben içeyim. Ecük içeyim bırak. Sal çayımı. Çayımı sal. İçeyim kızım. Ecük içeyim. Hadi üfle. Üf yap. Hadi. Üf yap. Üfle çayımı. Çayımı üfle. Hadi. Tamam oldu o oldu. Üf yap. Hadi üfle çayımı. Üfle, ağzım yanıyor benim hadi. Hı. Kızımın ellerinden çok tatlı oldu. Masal mahvetti çayımı. Hep bunlar etti çayımı. Al. Gecik de sen iç hadi. Hadi. Deli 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 deli. Oh. Ecik karıştır. Yavaş karıştır. Yavaş karıştır. Heh. Hadi çay iç çocuk. Heh. Heh. Oh kızımla biz çay içiyoruz. Masal çok güzel mama yaptı bize. Maması. Oh üstümüzde pislenirmiş. Hmm. Oh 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 oh. Hmm. Oh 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 oh. Kaşığı yeme kızım. Kaşık lazım olur. Oh Masal. Hmm.